Ellemiyorum. Gençleri namaza nasıl yönlendirelim? Yönlendirmeyin arkadaşlar. Namazın iyiliklerini anlatmayın, gösterin. Eğer bana birisi namaz kıl deseydi hayatta namaz kılmazdım. Namaz kılı demeyin. Namaz kılmakla ilgili konuyu bir yere getirin. Ama siz namaz kılın. Mesela şunu yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla otururken çok samimi olana kadar, ya namaz vakti geldi ben bir namaza gideceğim ama asla şöyle demeyin. Hadi gel birlikte namaz kılalım. O muhabbet, o uhuvvet olana kadar kimsenin aklı sizinkinden daha küçük değil. İnsanlar nefret ediyorlar. Akıl almaktan. Ya anneniz size diyor ki kızım odayı temizle, kızıyorsunuz. Çünkü komut almaktan hoşlanmıyorsunuz. Bana gösterin iyi arkadaş olduğunuzu. Sahabe gibi insanları aramayın, dostlar aramayın. Siz sahabe gibi olun. Erkeklere İslam'ı İslam'ı anlatmayın. Bırakın onlara başkaları anlatsın. İnsan psikolojisi zor.